Ee, Yer Gökgöz köyü musafakı ee, ne diyelim, mahallesi diyelim. Ee, Halil abimiz genetiğiyle oynanmamış siyez buğdayı ekmiş. Onun hasatını yapıyor şu an. Orakla, elle biçiyor. Biz de ona tanıklık ediyoruz. Ee, sevgili büyüğüm Abdullah abimle beraber.
Eyvallah. Ben de bu valla bu tanıklıktan çok mutluyum.
Evet.
Yani üretim maalesef şehir köy fark etmeden giderek e, azaldı. Herkes tüketici konumuna düştü maalesef.
Evet.
Üreticileri saygıyla karşılıyorum.
Evet.
Saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bu abimiz de tam alın teri denilen olayı bize gösteriyor. Maşallah. Belinin üzerinde ellik ve oraklarla işte ekinini hasat ediyor. Bize de <laughs> çekmek düştü. Ne diyelim. <laughs> Kolay gelsin abi, bereketli olsun.